Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda genel eşitsizliklerden bahsedeceğiz. Önceki videolarımızda ikinci dereceden denklemler için verilen eşitsizlikleri çözmüştük. Onda bazı kurallara bağlı olduğumuz için daha rahat hareket edebiliyorduk. Şimdi herhangi bir fonksiyonun eşitsizliğini bulmak için ne yapacağız? Bunu inceleyeceğiz. İlk olarak uyarıya bakalım. Y eşittir fx formatında verilen herhangi bir fonksiyonun bütün kökleri bulunmalıdır. İşaret değiştirmeyen kökleri incelemeye gerek yoktur. Sıfır yapan değerlere dikkat edilmeli ve işaret değiştiren kök durumlarını incelemek yeterlidir. Aslında şurada görmüş olduğunuz uyarıda bana bütün konuyu anlatmış oldu. Sorularla biz bu durumu pekiştireceğiz. Bana herhangi bir fx fonksiyonu verdiyse ben bunu y eşittir fx formatında yazdığımı biliyorum ve eşitsizlikte inceleyeceğim sadece üç durum var. Artı mı, sıfır mı, eksi mi? Artı veya eksi durumlarını kökler belirliyor. Ben bunlara ek olarak bir de hangi durumlarda sıfır olur buna dikkat etmem lazım. Daha sonra sıfır yapan değerler dahil mi değil mi ona göre karar vereceğim. Şimdi örneklerle daha iyi pekişir. Örnek birde diyor ki x kare eksi dokuz çarpı bir eksi x büyüktür sıfır. Eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz. Dikkat ederseniz ilk olarak bize verilen ifade aslında x'in karesi eksi dokuz çarpı bir eksi x. Ve bu ifadenin sadece pozitif olduğu yerler neresidir diye soruyor bize. X kare eksi dokuz ifadesini x eksi üç çarpı x artı üç olarak yazabilirim. Çünkü dokuz dediğiniz ifade üçün karesidir. Bir de burada bir eksi x ifadesi var. Ve köklerini bulmak için de sıfıra eşitlersem. Bunun köklerinden bir tanesi üç, bir tanesi eksi üç, bir tanesi de birdir. Çünkü şurayı sıfıra eşitlediğiniz zaman bunu, burayı sıfıra eşitlediğiniz zaman bunu, burayı sıfıra eşitlediğiniz zaman da x eşittir biri bulabilirsiniz. Daha sonra bir işaret tablosu çiziyordum. Benim işaretini belirleyeceğim ifade y ve bunun kökleri de en küçük olan eksi üç, sonra bir bir var, bir de üç var. Sadece ve sadece burada görmüş olduğunuz köklerde işaret değişebilir. Y'de herhangi bir değeri hesaplayarak işaret bölgesini belirleyebilirsiniz. En kolay sıfır olduğu için ben gene eksi üç ile bir arasında yer alan sıfırı alıyorum. Bakın y'de x gördüğüm yere getirip sıfır yazarsam şuradan eksi gelecek. bir eksi sıfırdan burada artı gelecek. Eksi ile artının çarpımından eksi gelecek. Sayı değerini hesaplamanıza gerek yok. Siz sadece eksi mi artı mı ona bakıyorsunuz. O zaman burada görmüş olduğunuz bölgede negatif. Sonra eksi üç kökünde işaret değişince burada artı oldu. bir kökünde işaret değişti artı oldu. üç kökünde işaret değişti eksi oldu. Bana y'nin pozitif olduğu yerleri soruyordu. Yani burada görmüş olduğunuz ve burada görmüş olduğunuz alandır. Yani eksi sonsuzdan eksi üçe sıfır yapan eksi üç değerini dahil etmiyorum. Bileşke birden üçe.
sıfır yapan bir ve üç değerlerini yine dahil etmiyorum. Çünkü benden sadece pozitif olduğu değerleri istiyor, sıfırı istemiyor. Ben bu soruda çözüm kümesinin burada görmüş olduğunuz ifade olduğunu söyleyebilirim. Örnek ikide de yine verilen bir fonksiyonun sıfırdan küçük olduğu yerleri bulun diye soruyor. Buna bağlı bir çözüm kümesi belirlemem lazım. Benim burada y dediğim ifade dikkat ederseniz x eksi iki, x artı üç ve x eksi birdir. Bakın her bir çarpan işareti etkiler ve ben bu y değerinin negatif olduğu yerleri arıyorum. O yüzden hepsini kök olarak almam lazım. X eksi iki eşittir sıfır olduğu zaman x eşittir iki bir köktür. X artı üç dediğim ifade sıfır eşit olduğu zaman x eşittir eksi üç bir köktür. Bakın alt taraftaki x eksi bir ifadesini de sıfıra eşitleyeceğim. X eşittir bir yazacağım. Dikkat ederseniz aslında bu bir kök değildir. Ama birden büyük değerlerde ve küçük değerlerde işaretler farklı gelecek. Yani işarete etki ettiği için mutlaka bunu sıfıra eşitleyip x eşittir bir kökünü değerlendirmem gerekiyor. O zaman y değerine göre ben bir işaret tablosu belirlersem en küçük değer olarak eksi üç buldum. Şu uç dediğimiz değer eksi sonsuz. Bir bir değerim var kök olarak. Bir de iki değerim var. Bakın tekrar belirtiyorum. Alt taraf aslında bir kök değildir. Ama işareti etkileyen bir kök olduğu için bunu değerlendirmek zorundayım. Gene bunun üzerinde herhangi bir nokta alın. Sıfırı hesaplaması kolay olduğu için gene sıfırı alayım. Bu da eksi üç ile bir arasına düşer. X'in yerine sıfır yazdığınız zaman burası eksi. X'in yerine sıfır yazdığınız zaman burası artı. X'in yerine sıfır yazdığınız zaman aşağısı eksi. Eksi ile eksinin bölümünden eksi bir de artı var. Artı oldu. O zaman eksi üç ile bir arasında her halükarda artıdır. Her bir kökte işaret değiştireceği için de direktmen eksi artı eksi artı şeklinde yazabilirim. Ben bu y değerinin negatif olduğu yerleri arıyorum. Yani burası ve burası y değerinin negatif olduğu yerlerdir. Eksi sonsuzdan eksi üçe kadar geldim. Sıfıra eşit olduğu yerleri istemediğim için açık aralık olarak alıyorum. Bileşke birden ikiye kadar açık aralık alıyorum. Zaten sıfıra eşit olduğu yerleri istemiyorum. Bakın biri dahil hiçbir şekilde edemezsiniz. Çünkü bir yazdığınız zaman alt tarafı sıfır yapan değerdir. Eğer dahil olsaydı çıkarmak zorundaydım. Ama burada böyle bir incelemeye gerek kalmadı. O zaman çözüm kümesinin bu olduğunu söyleyebilirim. Örnek üçte verilen ifadenin sıfırdan büyük eşit olduğu yerleri bulunuz diye soruyor. Buna bağlı bir çözüm kümesi bulacağım. Dikkat ederseniz y dediğiniz ifade x eksi iki, x artı birin küpü bölü x kare artı birden oluşuyor.
Ve siz bunun artı ve sıfır olduğu yerleri istiyorsunuz. İşareti etkileyen noktaları aradığınızda x eksi iki işareti etkiler. O yüzden x eksi iki eşittir sıfır yazdım. X eşittir iki köklerden biridir. E, küp olduğu için bu da işareti etkiler. X artı bir eşittir sıfır yazdınız. O zaman buradaki kök de eksi bir olarak bulunur. Alt tarafa baktığınız zaman bu işareti etkileyemez. Bakın x kare dediğiniz sayı ya sıfırdır ya pozitiftir. Siz bunun yanına bir de artı bir eklerseniz bu sayı mutlaka ve mutlaka pozitiftir. Zaten işaret etkileyebilir mi? Kesinlikle etkileyemez. Yani aşağısı her halükarda artı olacak. O zaman yukarı artı gelirse sonuç artı, yukarı eksi gelirse sonuç eksi olacak. İşareti etkilemediği için bunu değerlendirmeye almanıza bile gerek yok. O zaman y ifadesinin işaretini etkileyebilecek kökler. Eksi sonsuzdan başladım. Eksi bire kadar geldim. Bir de iki var. Sonra artı sonsuza kadar devam ettim. Herhangi bir sayı değeri için belirleyebilirim. Eksi bir ile iki arasında gene sıfır vardır. sıfır yazarsanız burası eksi, burası da artıdır. Aşağısı zaten her halükarda artı gelecek. O zaman sonucunuz ne oldu? Eksi. Her bir kökte işaret değişeceği için de sağ ve sol tarafları artı olarak yazabilirim. Benden artı ve sıfır olduğu yerleri istiyordu. O zaman eksi sonsuzdan geldim. Eksi biri yazdım. Eksi bir dahil midir? Dahildir. Çünkü sıfıra eşit olduğu yerleri de sonuç olarak kabul ediyorum. Bileşke ikiden artı sonsuza. ikiyi de dahil ettim. Çünkü iki değeri için sonuç sıfırdır ve ben sıfır ifadesini de sonuç olarak istiyorsam ikiyi de dahil etmem gerekiyor. Ve ben böylece bu soruda istenilen çözüm kümesini de belirlemiş oldum. Unutmayın, bu çözüm kümeleri hangisi için geçerlidir? X'in alabileceği değerler için geçerlidir. Sonuç olarak kime bakıyorsunuz? Y ifadesine bakıyorsunuz. Örnek dörtte x kare eksi iki x çarpı x kare eksi iki x artı dört ifadesinin sıfırdan küçük olduğu yerleri istiyor. Ben bunu hemen y dersem x'in karesi eksi iki x diyeyim. Şuradan da x kare eksi iki x, hatta şöyle düşünün. Bu x'in karesi, bu da x ile birin çarpımının iki katı şeklinde yazıldığına göre burada bir de artı bir gelmesi lazım. Sonra artı üç yazarsam totalde aslında artı dört yazmış olurum. Şu ifadenin tamamına y demiş oldum. O zaman y ifadesini düzenlersem burada x ortak parantezinde x eksi iki olarak yazarım. Şurada görmüş olduğunuz ifadeyi de x eksi birin karesi artı üç olarak yazabilirim. Bu görmüş olduğunuz y değerinin sıfırdan küçük yani negatif olduğu yerleri arıyorum. Sorum şu: hangi x değerleri için y sonucum negatif çıkacak veya sıfırdan küçük olacak? X işareti etkileyen bir köktür. Ben x'i sıfıra eşitlediğim zaman direktmen x eşittir sıfır. X eksi iki de öyle. X eksi iki eşittir sıfır dediğimde x eşittir iki bir köktür. Ama şurada görmüş olduğunuz ifade işareti etkilemez. Neden? Bir ifadenin karesi ya sıfır ya da pozitif olabilir. Siz buna bir de artı üç eklediğiniz zaman burası kesinlikle ve kesinlikle pozitiftir. Yani her zaman pozitif olan bir değer kesinlikle işareti Etkilemez. Zaten eğer diskriminantını incelerseniz delta sıfırdan küçük gelecektir. Kök olmadığı için herhangi bir inceleme yapmanıza gerek kalmayacak. O zaman y değerleri için ben pozitif negatif bölgelerine bakarsam sıfır köklerimden biri ve iki de köklerimden biri. Burada herhangi bir değer kendime belirleyeyim. Mesela bir olsun, sıfır ile iki arasındadır. X'in yerine bir yazdığımız zaman bir eksi ikiden şurada eksi bir gelecek. Buranın her halükarda pozitif olduğunu söylemiştik. Eksi ile artının çarpımından şurası eksi gelir. Her kökte işaret değişeceği için sağında ve solunda ise artı ifadelerini kullanacağım. Benden istediği aralık da negatif yerler olacağı için sıfır ile iki aralığını ben çözüm kümesi olarak yazabilirim demektir. sıfır ile ikiyi neden dahil etmiyorum? Çünkü bunlar y'yi sıfır yapan değerlerdir. Ben sıfır yapan değerleri değil, sadece negatif olan değerleri istiyorum. Örnek beşe baktığınızda burada karmaşık bir ifade verilmiş ve bu ifadenin sıfırdan küçük eşit olduğu yerler, yani negatif ve sıfıra karşılık geldiği yerler isteniyor. Ben buradaki ifadenin tamamına y dersem y neye eşittir? iki üzeri x eksi bir çarpı eksi x kare artı iki x artı dört bölü alt tarafta da x'in karesi eksi x eksi iki ifadesi var. Y'nin negatife karşılık geldiği veya sıfır olduğu yerleri arıyorum. iki üzeri x eksi bir dediğiniz ifade işarete hiçbir şekilde etki etmeyecektir. Çünkü iki sayısının kuvveti negatif de olsa pozitif de olsa bunun sonucu mutlaka ve mutlaka pozitif çıkacak. Alt taraftaki ifadeye de baktığınız zaman ben bunu eksi ikiye artı bir diye parçalarsam çarpımlarından eksi iki toplamlarından eksi bir elde edebilirim. X eksi iki ve x artı bir ifadeleri var. Her iki kök de mutlaka işarete etki edecektir. O zaman alacağım köklerden bir tanesi iki, bir tanesi de eksi birdir. Bunları belirledim. Son olarak burada benim bir handikapım olan yukarıdaki ifadeyi inceleyeyim. Şimdi baktığınız zaman eksi x kare artı iki x artı dört. Bunun işareti etkileyip etkilemediğini kökleri var mı yok mu diye sorarak elde edebilirim. Bunun için de delta'ya bakayım çünkü direkt görünmüyor. B'nin karesi yani dört. Eksi dört çarpı a çarpı c. Dikkat ederseniz eksi ile eksinin çarpımından artı gelecek. on altı artı dörtten de burası yirmi olarak bulunmuş olur. E pozitif geldiğine göre iki tane kökü vardır ve bu durumda da işareti etkileyecektir. O zaman bunun köklerinden bir tanesi eksi b artı kök içerisinde yirmi bölü iki a'dan eksi iki gelecek. Diğer kökümüz de aynısının eksilisi, yani eksi iki eksi kök yirmi bölü eksi iki. yirmi dediğimiz ifadenin dört çarpı beşten iki kök beş olduğunu da düşünürsem x bir dediğimiz kök direktmen eksi iki eksi ikiye bölündüğünde bir kaldı. iki kök beş eksi ikiye bölündüğünde eksi kök beş kaldı. İkinci köküm ise bunun zaten ikinci köküm de şu köklü ifadenin eksilisi geleceğinden dolayı bir artı kök beştir. Ya da eksi iki bölü eksi ikiden bir. Eksi ile eksinin bölümünden gene artı iki kök beşteki ikiler sadeleşince sadece kök beş kaldı.
Yani soru ne kadar karmaşık görünürse görünsün, siz işareti etkileyen kökleri belirlediğiniz zaman sonuca ulaşabilirsiniz demektir. Benim y değerini etkileyen köklerim üzerinden işlem yapmam gerekiyor. Kök beş ikiden büyük bir sayı olduğu için bir eksi kök beş dediğiniz ifade eksi birden de küçüktür. O zaman ilk olarak yazacağınız kök bir eksi kök beş. Sonrasında eksi bir, sonrasında iki geliyor. Kök beş ifadesi ikiden büyük olacağı için zaten totali bunun ikiden büyük olması lazım. Son olarak da bir artı kök beş geliyor. Şimdi gene herhangi bir bölge seçelim. Eksi bir ile iki arasında sıfır değerini alabilirim. Y'nin karşılık geldiği değeri arıyorsam x gördüğüm yere sıfır yazarsam burada sıfır yazdım, sıfır yazdım, yukarıdan sadece artı geldi. Burada x gördüğüm yere sıfır yazdığımda aşağıdan eksi geldi. Şurası zaten işareti etkilemiyor. Artı bölü eksiden dolayı direktmen sonuç eksidir. Her bir kökte işaret değişeceği için şunları bu şekilde yazarsam artık sadece negatif ve sıfır yapan değerleri belirlemek kalıyor. Hemen bölgeleri işaretliyorum. Bakın negatif yapan değerler. O zaman çözüm kümesi olarak ne yazarım? Eksi sonsuzdan bir eksi kök beşe kadar geldim. Sıfıra eşit olduğu yerleri de istiyorsam bir eksi kök beşi kök olarak aldım. Bileşke eksi birden ikiye kadar olan yerleri aldım. Burada eksi bir ve ikiyi dahil etmiyorum. Neden? Çünkü eksi bir ve iki değerleri fonksiyonun alt tarafını sıfır yapan değerlerdir. Fonksiyonun alt tarafı sıfır olursa sonucu sıfır yapmaz. Aksine fonksiyonu tanımsız yapar. O yüzden eksi bir ve iki yani alt tarafın köklerini kesinlikle katmıyorum. Bileşke bir artı kök beşten artı sonsuza kadar deyip bu işlemin sonucunu bitirmiş oluyorum. bir artı kök beşi dahil ettim. Neden? Çünkü üst tarafı sıfır yapan değerdir. Üst tarafı sıfır yapan değerde de y sıfır çıkacak ve görmüş olduğunuz gibi sıfır değerlerini de ben burada istiyorum. Sorunun karmaşık olduğunun farkındayım ama size her zaman direktmen kolay kök bulunan bir soru vermek zorunda değiller. Bu tarz şeylere de alışık olmanız gerekiyor. Örnek altıda bir bölü m artı bir büyüktür bir bölü m eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz diye soruyor. Burada direktmen işlem yapamam. Çünkü eşitsizliklerde ben genelde artı, eksi ve sıfır olduğu noktaları arıyordum. Bunun için de bana y eşittir fx formatında verilen bir fonksiyonun ya küçüktür sıfır ya da küçük eşittir sıfır ya büyüktür sıfır ya da büyük eşittir sıfır şeklinde verilmesi gerekiyor ki ben sadece pozitiflik, negatiflik ve sıfıra eşit olduğu noktalar üzerinden yorum yapabileyim. Bunu bahane ederek bir de hemen grafiklerde nasıl bunu yorumlamak gerekiyordu onu hatırlayalım. Mesela şöyle bir ifade düşündüğünüz zaman dikkat ederseniz burada verilen fx fonksiyonu aynı zamanda y eşittir fx olarak yazılır. Ve burada görmüş olduğunuz ifade örneğin eksi iki olsun, burası bir olsun, hadi şurası da dört olsun. Burası x ekseni, burası da y ekseni olarak verildiğinden dolayı x'te verilen herhangi bir değerde y ekseninde nereye tekabül ettiğini buluyorum. Şimdi y değerleri için burada yukarıdaki ifadelere baktığınız zaman pozitiftir. Aşağıdaki ifadelere denk geldiği zaman negatiftir.
Tam buraya geldiği zaman ise sıfırdır. Ve ben grafik üzerinden örneğin eksi iki ile bir arasındaki x değerlerinde fonksiyonun pozitif olduğunu, yani aslında x ekseninin yukarısına denk geldiğini, bir ile dört arasındaki x değerleri için grafiğin beni aşağıya yani negatif değerlere götürdüğünü, eksi iki, bir ve dört gibi köklerde ise y'nin direktmen sıfıra karşılık geldiği yorumunu yapabilirim. Hatta neden ben direkt bir işaret tablosu çizip de kökleri A B şeklinde yazıp sadece köklerde işaret değiştiriyorum? Çünkü dikkat ederseniz sadece x eksenini kesen yerlerde eksiden artıya veya artıdan eksiye geçiyordu. O yüzden bir y değerinin pozitiflikten negatifliğe veya negatiflikten pozitifliğe geçtiği yerler aslında köklerdir. Böylece neden kökler üzerinden işlem yaptığımızı ve grafikle nasıl bir bağlantısı olduğundan da bahsetmiş olduk. Örneğin çift katlı kökte neden işaret değişmez? Çünkü çift katlı kök dediğiniz ifade x eksenine teğet olup oradan yukarı doğru hareket ediyor demektir. Yani şurası iki ise aslında bu x eksi ikinin karesi olduğu anlamına geliyor. Dikkat ederseniz sadece x eşittir iki değeri için baktığınızda y değeri sıfıra karşılık gelecek. Onun haricinde sürekli yukarıdaki y değerlerine karşılık gelecek. Yani sürekli pozitiftir. Yani ben bir ifadenin karesini alıyorsam ya pozitiftir ya da sıfırdır. Başka bir ihtimali olamaz. Ya da aynısı aşağı doğru denk gelmiş olabilir. Aşağı doğru dönüyorsa mesela şurası da eksi bir değeri ise tam değmedi ama siz değdi kabul edin. Y eşittir bu da x artı birin karesinin eksilisi gibi bir ifadedir. Sadece x eşittir eksi bir için sıfıra değecek. Onun haricindeki bütün yerlerde negatif olacak demek. Son olarak eğer hiçbir şekilde x ekseniyle bağlantısı yoksa bu durum bu grafiği belirten fonksiyonun reel kökünün olmadığı ve aynı zamanda deltasının yani diskriminantının da sıfırdan küçük olduğu anlamına gelir. Bu yorumlar hepsi birbiriyle bağlantılıdır. Bu örnek üzerinden direkt bunu söylemiş olduk. Sorunun çözümüne geldiğimizde de o zaman ben ya soldaki ifadeyi sağa atacağım ya da sağdaki ifadeyi sola atacağım. Sağdaki ifadeyi sola atarsam bir bölü m artı bir eksi bir bölü m büyüktür sıfır elde ederim ve böylece direkt sıfırı yakalamış olurum. Bunu m ile bunu da m artı bir ile çarptığım zaman m bölü m çarpı m artı bir eksi m artı bir bölü m çarpı m artı bir ifadesini elde ederim. Bunun da sıfırdan büyük olmasını istiyormuşum. Eksiyle çarptığım zaman eksi m eksi bir gelecek. M'ler birbirini götürünce paydalar eşit olduğu için eksi bir bölü m çarpı m artı bir olarak yazabileceğim. Bu ifadenin sıfırdan büyük olmasını istiyormuşum. Bir sayının eksiyle çarpılmış hali sıfırdan büyükse o zaman kendisi olan bir bölü m çarpı m artı bir sıfırdan küçük demektir. Veya her iki tarafı eksi bir ile çarptığınız zaman eşitsizlik yön değiştirecektir ve bir bölü m çarpı m artı bir küçüktür sıfır kalacak. Ben buradaki ifadeye eğer y dersem burada işareti etki edecek değerler sadece alttaki ifadelerdir. Alt tarafı sıfıra eşitlediğiniz zaman m eşittir sıfır, Ve m eşittir eksi bir olarak yazabilirim. Dikkat ederseniz sıfır ve eksi bir aslında y'nin kökleri değildir. Ama işareti etki eden, yani işareti değiştiren ifadeler olduğu için ben bunları şimdilik yazıyorum. O zaman y dediğimiz ifade nerede işaret değiştiriyormuş? Ya eksi birde ya da sıfırda. Herhangi bir değer alalım. Mesela bir. M'in yerine getirip bir yazarsanız burada o zaman pozitif çıkacağını görebilirsiniz. Şurada pozitif olduğunu söyleyebilirim. sıfır kökünde işaret değişecek, negatif olacak. Sonra burada da işaret değişecek, pozitif olacak. Benden neyi istiyor? Y'nin sıfırdan küçük olduğu, yani negatif olduğu yerleri, o zaman eksi bir ile sıfır arasını tarıyorum. Eksi bir ve sıfır açık aralığı. Burada küçük eşit olmadığı için açık aralık olarak yazdım. Küçük eşit olsa bile eksi bir de sıfır da alt tarafın kökü olduğu için yine de dahil edilmezdi. Bu yüzden bu soruda çözüm kümesi olarak eksi bir sıfır açık aralığını söyleyebilirim. Örnek yedi biraz daha klasik bir sorudur. X artı yedi çarpı x kare eksi dört bölü x artı bir. Ben bu ifadenin tamamına y dersem, şöyle ifadenin çarpanlarını da yazayım. X kare eksi dört bölü x artı bir. İfadelere teker teker baktığımızda x artı yedi işareti etki edecektir. O yüzden x artı yedi eşittir sıfır dediğimiz zaman x eşittir eksi yedi köklerimden bir tanesi. Benzer şekilde x kare eksi dört de kök bulabileceğiniz ifadelerden. Bunu sıfır eşitlediğiniz zaman dört dediğiniz ifade ikinin karesi aslında bu x eksi iki ve x artı ikinin çarpımı olarak yazılır. Yani buradan iki tane kök buldum. Bir tanesi iki, bir tanesi de eksi iki. Alt taraftaki x artı bir ifadesi de işareti etki edeceğinden dolayı sıfıra eşitliyorum. X eşittir eksi bir de işareti değiştiren bir köktür. Aslında y'nin bir kökü değildir. Ben burada y ifadesinin nerelerde işaret değiştirdiğini bulduysam hemen yazayım. Bunların en küçüğü eksi yedidir. Bundan sonra eksi iki ifadesi, ondan sonra eksi bir, ondan sonra da iki ifadesi gelecek. Sıfırı kolay hesapladığım için eksi bir ile iki arasındaki sıfır değerini ele alayım. Y'de x gördüğüm yere eğer sıfır yazarsam dikkat ederseniz ilk ifade artı, ikinci ifade eksi, alt tarafta x'in yerine sıfır yazarsam artı. Artı eksi bölü artıdan sonuç ne çıkacak? Eksi. Sadece işaretine odaklanın, sayı değeri hiçbir şekilde önemli değildir. Buradaki bütün köklerde işaret değiştireceği için direktmen artı eksi artı eksi artı şeklinde yazılır. Benden y'nin hangi değerlerini istiyor? Sıfırdan küçük eşit olduğu, yani ya negatif olduğu ya da sıfıra eşit olduğu yerleri istiyor. Hemen negatif yerleri tarıyorum. İki tane bölgem var. Eksi yedi ve eksi iki aralığını alacağım. Ama açık mı kapalı mı? Eksi yedi yukarıyı sıfır yapan değerdir. O zaman y'yi sıfır yapar. Bunu dahil ediyorum. Eksi iki de yukarıyı sıfır yapan değerdir. O zaman y sıfır olacağı için eksi ikiyi de dahil ediyorum. Bileşke eksi bir ifadesi alt tarafı sıfır yaptığı için bunu hiçbir şekilde alamam. İster küçük eşit desin ister demesin. Virgül ikiye kadar olan aralık zaten benim aralığımdı. X eşittir iki için yukarıyı sıfır yapacak. O yüzden ben bu ifadeyi de kapatıyorum ve böylece çözüm kümesini bulmuş oluyorum.
Videonun uzun olmaması için konuyu şimdilik sonlandırıyorum. Bir dahaki dersimizde bu konuyla alakalı örnek sorular çözmeye devam edeceğim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.